6 aylık çok yeni bir evlilik. Boşanmak istiyorum Aslı Hanım diyorsunuz.
Bir oğlu varmış, bunu bana söylemedi. Yalanlarla bir evlilik istememiştim yani. Mahkeme evi Sevgi Hanım'a verdi. Beni de Sevgi Hanım'a borçlandırdı. Mahkemeden böyle bir karar çıkınca ben çekişmeliğe çevirdim yani.
Kaldı ki eşiniz öldü. Sizin vicdanınız, merhametiniz o çocuğu kapının önünde bırakmaya el verecek mi?
Arif beni kapıya atarsa ben ne yapacağım o zaman?
Sevgi Hanım evde hasta yatağında yatarken ben ev almak istemiyorum dedi mi? Bu pişmanlığı ne zaman hissetmeye başladınız? Sevgi Hanım'a yaşattıklarınızı yaşamaya başladığınız zaman mı?
Aslanım bunlar geçmişte kaldı. Ben bunları konuşmak istemiyorum.
Bunları konuşmak istemiyorum deyip işin içinden çıkamazsınız. Bunlarla yüzleşmek zorundasınız.
Aslı Özkaya ile Bir Şansım Olsa yeni bölümüyle Pazar Star'da.